Selam millet ben Koray. Bugün Beşiktaş Karagümrük maçımız var. E, ee, i̇kinci ayak Türkiye Kupası'nda ilk maçı 3-2 kazanmıştık. Zor bir maç olacak. Oyuncularımız birazcık yorgun. Ee, ben bu şekilde bir başlayalım ilk yarıya. İkinci yarın başında olmadığı bir oyuncu değişikliği yaparız duruma göre. Belki de daha erken geriye düşerse yer bakalım ne olacak bu neydi şimdi Well, thanks, Derek. Still everything to play for here, but these fans must be fairly after that first leg win. This could be Ah. Tehlikeli bir pozisyon olabilirdi ama öf. Ah.

Saçma sapan bir hata yüzünden. İşte bu kadar. The perfect cross into the box. This is just inviting it's someone it's to attack it, which makes it's it a very simple finish. It's, it's a really good goal. A of other goals when you look at the aggregate score 4-3. Sally Boone. the attack continues, they're making considerable progress. Oh, great play. Nereye? Nereye? Ee, öyle. Al işte. Tam diyordum ki öyle hata yaparsın. Biz yaptık hatayı. Kudu. Ah be vurdurtmadı <laughs> Alıştı Abi top sürekli adamların ayağında kalıyor ya. Böyle de olmaz ki ama. Hmm, bakar mısın? Yapma yapma. Yapma. Ama çok buyur. Ama çok toplu oynadılar ya. Al işte ya. get enough and a throw in then. Rosier. couldn't quite Abi daha deminki maçta her şey çok güzel gidiyordu. Şimdi niye böyle moda girdik anlamış değilim. Daha demin ki maçı dediysem de Antep maçından bahsediyorum. Evet ilk yarı 1-1 ve Fenerbahçe Kasımpaşa'da 1-1. Öf. Acaba full time mi yazıyordu orada? Aa, biz genç yeteneğimizi kadroya almaya unuttuk. Bak görüyor musun? Üç yeni oyuncu.

çok saçma bir vuruştu. Geçen gün bir şey gördüm. Onu deneyeyim dedim. Başaramadım. İşte budur. <laughs> Makes good contact with the ball and finds the back of the net. That's a decent header. Tied, Abi şu e, Defansa ayarlamasını ayarladık da Geride kalsınlar diye Ya da işte ne bileyim Oh çok iyi Hani boşluk vermesinler diye Ama şu, Bu sefer Atak çok ileride Atak çok ileride olduğu için Orta saha ee, birazcık etkisiz kalıyor. Ha paslaşarak ancak ilerleyebiliyoruz kısmen. Nasıl tepki vereceğimi bile anlamadım ya o şuttan. Çünkü beklemiyordum. Koşcan. Vur. Well, it's a difficult skill to get right, but he almost pulled it off there. He made such good contact with the ball. Just made sure nothing came of that. Ah. to attack Enkudu'yu gördük. Yukarıda da Laden geliyor. Enkudu kendisi yapmak ve yaptı da. Adamım ya.

ve biz de elimizden gelen her şey yapıyoruz. yönetmeni mutlu etmek için. Çok güzel. <laughs> Aha. Yetiş şu kafaya. <laughs> vur topa gelişine. Bir daha vur. <gülüyor> <gülüyor> ah be. <gülüyor> <gülüyor> Offside.

Ya çok da güzel aslında adamı geçmiştik de çok erken davrandık şut çekerek. Ah, şöyle güzel bir tane free kick golü mü geliyor? İşte budur be. <laughs> well, what a beautiful free kick this is, Derek. He knew exactly where he wanted to put it, and just look at the flight of the ball. It's so flat, barely any deviation on it at all. Fantastic free kick. Ve finaldeyiz dostlar. Türkiye Kupası finali. Fenerbahçe ile. <laughs> Böyle bir şey olacağı zaten belliydi diye düşünüyorum. Flavio Di Stefano. Ha bu oyuncuyu izliyorduk biz en son. İkinci Neyse bu oyuncuyu alalım. Bunu geç. Bunu da geçebiliriz. Oldu. Samuel sen de git. Kadro ben senin dayanıklılığını Aynen önce önce şu top kazanan orta saha olayını birazcık yükseltelim. Hem dayanıklılığın artsın. Dayanıklılık çünkü inanılmaz önemli. Gerisine sonra bakarız. Evet, şimdiki maçımız yeni Malatya. Ee, bu maçı da bir sonraki videoda göreceksiniz dostlar. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın.